Değerli izleyenler, ekran başına hoş geldiniz. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız Kayseri. Sektöründe öncü bir firmaya konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Mehmet Bey var. Merak ediyoruz, Mehmet Bey kimdir? Önce kendinizden bahseder misiniz?
Ben e, doksan üç doğumlu Kayseriliyim. E, Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Bu sektöre on altı senedir babamın yanında çalışarak başladım.
Hı hı.
Onun çıraklıktan başlayaraktan öğrenerek bu zamana kadar geldik.
Çıraklıkta. Hı hı.
Asıl usta benim babamdır. kırk beş senedir bu işte çalışmakta. Bu, evet, çok uzun yıllardır.
Çok uzun yıllardır.
O da başka ustalardan öğrenerekten, Maraşlı ustalardan öğrenerekten bu zamana kadar geldik.
Neler yapıyoruz?
Ee, bizim işimiz dondurma. Sadece dondurma yapmaktayız. Ee, meyveli çeşitler ve sade kakaolu şeklinde dondurmalarımız bulunmaktadır.
Evet.
Biz, biz dövme şeklinde yaparız. Hala eski usul. Makine sistemi kullanmadan, evet, her şeyin tazesini, en güzelini kullanaraktan yaparız.
Hmm. O zaman e, soralım, nasıl bir süreçten geçiyor? Sonuçta dışarıdan bir ham madde alıyorsunuz, ürün alıyorsunuz, süttür vesaire. Evet. Nelere dikkat ediyoruz? Bize biraz süreci anlatır mısınız?
Bizim yirmi senelik çalıştığımız bir mandıramız var. Oradan her gün taze taze sütler gelir. Kaynatırız. Ondan sonra soğuma zamanına bırakır, sürecine bırakırız. Ondan sonra dondurmamızı belli bir aşamadan geçirdikten sonra dövme şeklinde yapar, satışa sunarız. otuz yıllık müşterilerimiz var.
Evet.
İnsanlar hala biz otuz sene önce nasıl yiyorsak bugün de aynısını yiyoruz diye yorumlar alıyoruz. Bu bizi çok sevindiriyor.
Peki bu başarının sırrı nedir?
Başarının sırrı ilk önce dürüst olmak, bir de en iyisini yapmaya çalışmak.
Evet. Peki ortalama kaç çeşidimiz var?
Ortalama altı yedi çeşit yapmaktayız.
Hı hı.
Sade, kakaolu, çilekli, ondan sonra meyve parçacıklı, karamelli, muzlu, çilekli şeklinde yapıyoruz.
Evet.
Mevsim meyvelerine göre yapıyoruz.
Dondurmanın da tekrar hasta etme, etmeyeceğini de söyleyelim mi?
Elbette dondurma şu şekilde hasta eder. Eğer süt iyi kaynatılmazsa, içindeki su ve mikrobu kırılmazsa o hasta eder. İçinde bu buzlu kalır. O hasta eder. Yoksa dondurma hasta etmez. Aksine çok faydalıdır. İçinde salep, şeker olduğu için iyisini yerseniz gerçekten çok faydalıdır.
Evet. Peki kaç personel hizmet veriliyor?
Biz babayla iki kişi çalışmaktayız. İkimiz yetiyoruz.
Evet. Ee, tabii ki dışarıdan gelen misafirlerimizi de buraya davet edelim mi? Bir dondurmayı mutlaka tatsınlar. Yaz ayları özellikle.
Elbette her zaman bekleriz.
Evet. Yani yazlık bölgelerde değil, Kayseri'de de dondurmanın en iyisini bulabilirsiniz.
Elbette tabii ki kırk beş senelik Tecrübemizle en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Kaç saatler arasında hizmet veriyoruz?
Biz sabah sekiz, gece on ikiye kadar çalışıyoruz.
Geç saatlere kadar.
Evet, haftanın yedi günü böyleyiz. Herkese hizmet etmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, sizlere Kayseri'den seslendik. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Gelin mutlaka bu lezzeti tadın diyoruz. Olmadı, beğenmedim tekrar. Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, sizlere Kayseri'den seslendik. Ee, gerçekten dondurma olarak burada çok kaliteli hizmetler sunuyorlar. Çok güzel lezzetler var. Siz de Kayseri'ye gelin, gelmişken de bu sıcak aylarda mutlaka dondurmadan tadın diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına aktarıyoruz.